Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Buckshot Roulette oynayacağız. Bu pompalı tüfekle birbirimizin kafasına sıktığımız oyun oynayacağız. Ee, arkadaşlar ben oyunu videoya başlamadan önce biraz deneyeyim dedim. Yanlışlıkla oyunu kazandım. Burada da bir televizyon geldi sonra kazanınca. Bu televizyon ilaç var. Burada bak şu ilacı içtim. İkinci bölüm gibi beni farklı bir bölüme attı arkadaşlar. Şimdi sizden Buckshot Roulette oynayacağız dediğim gibi, eğer birinci bölümü geçersek o ilacı içip de devam edeceğim. Çünkü ilacı içtikten sonra muhabbet değişiyormuş, onu fark ettim. Selamünaleyküm, tekrardan ben geldim. Aç kapıyı. İmzaları ıslattım. İmzaları ıslattım. Gel buraya. Hemen imzalayalım. Bizim korkumuz yok. Hemen ne enterla. Yapıştır. Kolay gözüküyor. Şimdi iki boş bir dolu dedi. Şimdi iki boş bir dolu. Sıktım. Abi şaka yapıyorsun ya. Şaka yapıyorsun. İkisi de boş. Sek hadi uzatma. Şimdi üç dolu iki boş. Şimdi arkadaşlar üç dolu iki boş var. yüzde altmış şansla sanırım kurpiyere gelmesi gerekiyor. Ama çok şanslı olması gerekiyor. Bu ilk turu şansla geçmeniz gerekiyor çünkü güzel. İlk turda itemlar gelmiyor, ikinci turda itemlar gelmeye başlıyor. Kolaydın kanka. Kolaydın. Ha! Öldün. Aa, gerizekalı. <laughs> Arda galibiyet. Biliyorum dostum, söylemene gerek yok. İtemler gelecek. İtemleri gönder gelsin. Neymiş? Kelepçe, sigara. Ee, arkadaşlar sigara bir e, can ekliyor, can dolduruyor. Kelepçe de karşıdaki kişiyi bir türlü ona diskalifiye ediyor. Ve ne yapacağım net belli yani. Net hasar vermek için kullanacağım. Allah kahretmesin. Boşuna kelepçe gitti. Şimdi büyüteç. Ee, bu ne? Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ee, büyüteç de arkadaşlar silahın içindeki mermiyi gösteriyor. Hani silahın içinde dolu mu boş mu mermi var onu gösteriyor. Ona göre hareket yapıyorsunuz. Şimdi hemen size bir örnek göstereceğim mesela. İki dolu iki boş vardı. Ha, gördüğünüz gibi dolu pembe mermi. Direkt kurpiyerin kafayı sıkıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz, geçiyorsunuz. Zenk. Bir de eğer ki bıçak olursa bıçakla beraber bu çok güzel kombolanıyor. İçindeki mermi doluysa bıçak kesip artı iki hasar verebiliyor. Yani bıçak iki katına çıkartıyor hasarı. İki tane vuruyorsun. Çok ilginç. Evet. iki, iki x hasar verdi mesela. İki canı götürdü. Ve şu an içindekilerin ikisi de boş. Daha var mı içinde? Sıkacağım sana. Ha, yokmuş. Tamam, iki dolu iki boş varmış dedim. Ha, bıçak geldi, güzel. Sigara geldi. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle bıçak iki kat hasar veriyor. Hani verdiği hasarı iki katına çıkartıyor. Sigara da can dolduruyor ve üç dolu iki boş.
Bir sigara içelim, bir canımızı tazeleyelim. Da canı fullleyeceğim. Azaldıkça kullanmak yerine aynen böyle takılalım. Ee, şimdi büyüteçli işine bakacağız. Aynen dolu. Kolaydı, maç bitti arkadaşlar. Kesiyorsun bunu. Bu başları çok zor değil. Başları kolay da. Bu üçüncü yer kuru kafalı yer. Aha da bu kuru kafalı yer zor arkadaşlar. Hem uzun sürüyor, e, hem de bu zor yani. Öldüm mü ölüyorsun. Artık defibrilatör yok. Kan nakilleri yok. Aynen yok. Şimdi sen ve ben dans ediyoruz. Yaşam ve ölümün kıyısında. <coughs> Değişik bir makine çıkartıyor da bu makinenin tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Ee, işte bunu yendim arkadaşlar. Ben bunu yendikten sonra oraya bir televizyon geldi. Televizyonda da ilaç, televizyonda ilaç vardı. İlacı içinde de farklı bir yere ışınlanıyorsunuz. Ee, onu da oynayacağım eğer bunu bitirebilirsek. Bitiririz gibi geliyor zaten, kolay. Bir dolu iki boş. Yine ben kesinlemek istiyorum ya. Kesin oynayacağım. Aynen öyle. İyi ki kesin oynamışım. Çünkü bunu düşünmüştüm. Başa da kırmızı gelebilir. Ve direkt iki katı hasar verdik. Kurpiyer direkt zınk. İki canını daha götürdüğümüzde arkadaşlar otomatik olarak ölüyor sanırım. Tam hatırlamıyorum. Oh, iç iç. Aa, kelepçele bir de bizi. Bir tane vardı ki zaten dolu içinde. Şizofren herif ya. Ee, ve arkadaşlar her sıkımda dört item alıyoruz. Eğer ki item yeriniz boş olmazsa item boşa gidiyor, alamıyorsunuz. Tam ondan dolayı on. dört dolu dört boş. Şöyle yapacağım. Güzel, çok güzel. Şunu ilk başta kelepçele. İyi, güzel. Şunu şöyle tak. Aksine şu an arkadaşlar üçüncü tur gereğinden fazla kolay oldu. Ee, bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bu içki de silahın içindeki mermiyi dışarı fırlatıyor. Mesela hemen kullanıp göstereyim. Şimdi içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Dolu da çıkabilir, boş da boş çıktı. Güzel. İçindekine bir bakayım ona göre. Heh, güzel. Maç bitti arkadaşlar. Şimdi kablosu kesilecek bunun. Hazır mısın? Neye? Aa, öldü mesela. Sanırım yani. Ölmedi. Cam basıyor. İşlemedi. Ne oluyor şu an ya? Dolu gitti. Çok güzel. İki dolu tutturduk zaten. Bir tane dolu kaldı. Abo. Ee, tutabilir. De bu niye hala ölmedi ya? Tutarsa can basarız. Canımız var hala. Tamam, tutmadı. Çok iyi. Ee, bitti maç. Hey! Bu sol kalan bir tane. Allah, bu sefer öldük, evet.
Ama şöyle ki can basacağım şimdi. Kaybettiğim can bir şey olmayacak. Bir şey değişmeyecek. üç dolu iki boş. Bir büyüteç gelse güzel olabilirdi arkadaşlar aslında. Şöyle yapacağım. Bir tane sigara içip canı dolduracağım. Direkt ilk mermiyi kurpiyere doğru sıkacağım bir. üç dolu iki tane boş vardı zaten. Bir dahaki net doludur diye düşünüyorum. Şaka gibi. Şaka gibi. Şaka gibi. Hayır ya. <laughs> Ne yaptı? <laughs> Ya aptal. Aptal. <laughs> Aha bitti mi? Bitti sanırım. Evet, kazandık. Ver. Arkadaşlar sonunda aptal maçı saldı sanırım, bize acıdı. Aptallık yaptı. Paramızı alıp çekiliyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Ölmeden girdik rulete. Kaç para kazanmışız? Oo, altmış sekiz bin sekiz yüz kırk beş. Güzel. Ee, arkadaşlar şurada bir hap var şu an. Bu hapı içtiğinde ne? Hapları almak mı? Araç kullanma yeteneğinizi olumsuz etkileyebilir. Al. Ee, bu hapları alınca farklı bir oyun dönüyor. Farklı bir muhabbet dönüyor. Mesela orada boş şu an. Burada normalde adam vardı. Şu an boş burası. Farklı itemlar falan filan çıkıyor. Yine aynı şekilde direkt bir imzamızı atalım. İmzamızı attık. Evet. Bakın gördüğünüz gibi burada üçten sonra sanırım devam var işte. Burayı ben de bilmiyorum. Ee, buradan sonra da bilmediğim bir sürü item var. Çünkü ben en son burada geçemedim burayı. Bir tek birkaç tane item'ı biliyorum. Ee, şu arkadaşlar bekleyin. İki dolu iki boş. Güzel. Arkadaşlar şu karşıdan item çalmamıza yarıyor. Şu da yüzde elli şansla ya, ta-, ya iki tane can veriyor ya da bir tane can kaybettiriyor bize. yüzde elli yüzde elli. Direkt orada şunu kullanıp hemen şurada bir tane item çalalım. Bu zaten adam şunun ne işe yaradığını çünkü ben de bilmiyorum çok serisinden. İşte, heh, tamam. Direkt kullandık. Umarım içindeki şey değildir. Kurpiyere sık gitsin. İki dolu iki boş vardı. Güzel. İyi ki kullanmışız. Aldık kullandık, dolu oldu. Boştan doluya dönüştü. Güzel oldu. Öldük sanırım. Güzel. Ee, şimdi sigaramızı üflediğimize göre yüzde elli şansımız var. Bir dolu bir boş var sanırım şu anda. Ama şöyle, acaba bizim doluya çevirdiğimiz şey dolu olarak sayılıyor mu yoksa boş mu doluya döndü? Direkt yapıştıracağım. İki, iki tane kurşun kaldı zaten. İkisini de kurpiyere. Ha, güzel. Demek ki arkadaşlar bizim, e, dönüştürdük, dönüştürdüğümüz boştan dönüştürdüğümüz için boş mermi olarak sayılıyormuş. Ben de onda bir kafam karışmıştı. İki tane boş kalacaktı yoksa. Ama bunu öğrenmiş oldum. Büyütecimiz. Ha, değiştirme içindeki soda. Soda. Güzel kadro geldi. Full mermi odaklı bir kadro geldi. Şimdi iki dolu, üç boş. Şöyle bir şey yapacağım.
Şu ikisini bıçak gelseydi şunu kullanıp içindeki doluysa bıçağı kullanacaktım. Bunu kullanıp içindeki boşsa bunu kullanıp doluya çevirip bıçakla kesip ateş edecektim. Bıçak yok, ondan dolayı iki dolu bir üç boş var. Direkt bir tane kullanacağım bundan. İçinde umarım boş vardır. Tamam, güzel. Ee, şimdi tamamen tahminlerime dayanarak kurpiyere sıkıyorum. Sıktım gittim. Tamamen tahminlerime dayanarak sıkıyorum lütfen. Allah, boş çıktı. Ne? Ha. Arkadaşlar bunun konuştuğu cep telefonu da şey diyor. Mesela işte ikinci mermi dolu, üçüncü mermi dolu. Da bu dolu mermiyi niye çıkarttı ya? Ha, bu mermi dolu. O bana telefon bana gelirse göstereceğim arkadaşlar size. Okey. Büyük kumar oynanabilir mi? Ya öleceğiz ya kazanacağız. Oo. dörde dört geldi yine. Şimdi kullanacağım. Şimdi net hasarı oynayacağım. Güzel. Çok güzel oldu. Ama keşke kelepçemiz olsaydı. Daha çok hasar verirdik. Karşıda ne var? Mermi değiştirme var. Sigarası var. Can dolduracak yüksek ihtimalle. Yüksek ihtimalle. Çok yüksek ihtimalle can dolduracak ya. Ha, demiştim can dolduracak diye. İyi, bir de şöyle bakalım. İki kat hasar vuramıyor. Direkt ölmüş olmuyoruz. İçindeki inşallah doludur. Güzel. Çok güzel. Lütfen boş çıksın. İnşallah dolu çıkar. Ha, boş çıktı. Ne yapıyorsun sen? Ne yaptı bu ya? Şimdi o zaman bir hasarı da biz verelim buna. Şöyle yapalım. İçindeki boş. Şimdi bu boşu doluya çevirelim. Tamam, temiz. Direkt yapıştıralım hasarı. Şu anda. Öldüm. Aa, boş çıktı. İnşallah doğru takip etmişimdir. Bitti. Evet, bitti. Aa. Güzel. Çok iyi oldu bu. Tamam, karşıdan eşya çalma, çevirme, karşıdan eşya çalma, büyüteç. Büyüteç. Şöyle yapacağız. Karşıda kelepçe var. Karşıdaki kele... Tamam, bu maç bitti. Kazanamazsan ya da artı bir dolum kaybet. Kullanalım bari. Zaten ölmüyoruz hiçbir türlü. Her türlü maçı kazandık da bir şansımızı denemek. Oo, çok güzel. E, zaten maç bitti. <laughs> Zaten bu bölüm bitti. Hemen geçelim. Üçüncü bölüme geçtik sanırım. Bu arada arkadaşlar çok iyi ilerledik. Çok iyi ilerledik. Ben buraya kadar ilk kez geldim şu anda. Lütfen düzgün şeyler olsun. Tamam. Tamam, bıçak geldi. Bıçak geldi.
Aa, bu iki dolu üç boş. iki dolu var, üç boş var. Çok mermi tahmin edebileceğim bir şey de yok. O yüzden tamamen matematiksel olarak gitsem iki dolu üç boş, adamı sıkmak veya kendimi sıkmak daha mantıklı. Ama hmm, kırmızı mermilerden biri ilk başa da gelmiş olabilirler. Çok riskli şu anda. Bir tane bıçağı kullanıp kurpiyere sıksam, risk alsam mantıklı mı diye düşünüyorum da. Yapıyorum ya. Yapıyorum ya, bir risk almadan yaşayamayız bu hayatı. Umarım içindeki doludur. Umalım ki doğru çıksın, dolu çıksın. İki katı hasar. Oy, çok güzel. Çok güzel. Yes be. Üçüncü de bitti. E, çok kolay oldu bu. Ne oluyor? Oba, otuz altı bin. İki katı mı yoksa hiç mi? Arkadaşlar, iki katı mı yoksa hiç mi?